Buradan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Adalet Bakanı Sayın Bekir Bozdağ Bey'e sesleniyorum. Benim 10 yıllık avukatım, <laughs> 10 yıllık avukatım hem benim hem karşı tarafın avukatlığını yapıyor. İki tarafın avukatlığını yapmak suçundan sizin Osmaniye şubenize adliyedeki dilekçe verdim. Adalet Bakanlığı'na gitti geldi evrak. Avukat yargılanamaz, avukata dokunulamaz gibisi de bir ifade duydum telefondan. Ancak belge elime geçmedi. Yani avukat görevlikten men edilmesi lazım. 3 kişi halinde şebeke şeklinde beni dolandırdılar. <laughs> Bu avukat. Nasıl bu beraat ediyor yani bu suçtan? İki tarafın avukat oluyor, bir yere dolandırıyor bir de üstüne üstlük. Suç bu. İki tarafın avukat olmak. Ama sizin bakanınızdan çıkan sonuç fıs. Avukatlık devam. Avukata. Yasada meslekten mendir cezası. Sizden daha doğrusu sizi şunu anlamanızı istiyorum. Sizin bakanlığınızın ne derecede doğru karar verdiğini siz de anlamış olun böylece. Bir onun için ben size burada seslendim. Ben de eski bir AK Partiliyim yani. Eski. Siz de AK Partili. Yeni ayrıldım şimdi. Çok oldu ayrılalı da. Böyle icap etti. Siz bakanlığınızın yargılama noksanlığı mı var yoksa burada Osmaniye'de dilekçe mi değiştirildi, başka bir şey mi gitti, eklendi bilemiyorum yani. Avukat meslekten men edilecekti, edilmedi. Hakkımı <laughs> aradım, bulamadım siz bakanlığınızda. Adalet Bakanlığı'nda. Tabii siz değilsiniz bunu yapan. Siz yeni geldiniz. Evrak eskidir gideli, bir sene yakın oldu. Siz hakim de değilsiniz zaten. Ama sizin kendi bakanlığınızın durumunu anlatmış oldum size. Bekir Bozdağ Bey. İyi günler beni dinlediyseniz. Teşekkür ederim.